Yeni Hal Pazarı'na taşındılar ama dertleri bir türlü bitmedi. Salahattin Caddesi'ndeki Hurmahanı'ndan Yeni Hal Pazarı'na taşınan esnaflar geldikleri günden bu yana sorunlarla karşılaşıyorlar. Esnaflar kapıda verilen vergi fiyatının ve son zamanlarda su, elektriğin kendilerini olumsuz etkilediğini söyledi.
30 ile yakın ben hurmakandayım. İşlerdik. Öz işimiz görmüştük. Şimdiye kadar bir ayıbımız yok idi. Babamız da kuzaydı. Bizi getirip la bura dediler bir elva atsınlar sizi. Gider oraya baba kadi amentu billah geldik elvaya. Şimdi gelen de bura baktık burada işe ayrı iş oldu. Bizi koydular bir kafese. Nece diğer dört bir etrafımız sardılar. Yani enva eşkel beşele var burada hamsi görse özlerin memleket halkı değiller. Yani bakkala para alırlar, hoşluktan da almırlar. Zordan alırlar özlerinin. E vallahi kardeş bakkal 1, 2, 3 canı yandı bizim işimiz de durdu. 4'ü 1000 lira ettiler. 4 parça mal alsan 1000 lira alır bakkaldan. E bakkal var bir kaya üçü baksın 70-80 bin lira umule verir. E bunun taban danına geldi. Bizim mektebe geldi para verir. Bizim hambalımız para alır özünden. Kapıda da bunca paranı alırlar özünden. E bu geldi her hepsi mal usta geldi. Gayr bir açık kat oğlu.
Günde bir şikayet ederler. Bana bir evvel 4 tane binaydı. Şimdi bir ay bitti sonra oldum 3 tane binara. Bizim seyramız var bak. Seyra satıyor paraydı. Hambal paraydı. Tükene yaşar hamsi para. Bizim izarımız var, çamurumuz var. Pay etmiyor bize.
Kerkük Belediyesi de durumu yakından takip etmek için bir komisyon oluşturdu. Kurulan komisyon üyeleri hal pazarındaki esnafın durumunu inceledi.
تم توجيه الشكوى من قبل العاملين في العلوة.
Eksikliklerin ve sorunların olduğu ile ilgili bizlere şikayette bulunuldu. Biz de bu komisyonu kurarak buradaki eksiklikleri ve sorunları dinledik ve kanun çerçevesinde bu konulara çözüm getirmek için çalışacağız.